Geçtiğimiz
Görseli de yönetmenim Dersu'dan rica edeyim.
hafta biz parlamentoya İYİ Parti olarak bir araştırma önergesi verdik. Dedik ki yangın filomuz yetersiz. Şu anda yangınlarla ilgili son derece ciddi sorunlar yaşıyoruz.
Bu mu Turhan Bey? Turhan Bey beni duymuyor.
Yangın sezonuna girdik. Hazır değiliz buna. Allah aşkına gelin şunu parlamentoda konuşalım. Mecliste ele alalım. Enine boyuna bir komisyon kuralım ve bunun önüne geçebilmek için elimizden geleni yapalım dedik. Ne dediler biliyor musunuz? AKP'nin ve iktidar cephesinin kalkan elleri. Gerek yok. Yangını takmıyoruz. Buna dair bir karar almamız da gerek yok. Bir komisyon kurmaya da gerek yok. Ve maalesef komisyon kurulmadı. Birkaç günden beri özellikle dün ve bugün Türkiye'nin yüzlerce yerinde çıkmış irili ufaklı yangınla ciğerlerimiz yanıyor, kalbimiz dağlanıyor. Şimdi ben size Türkiye'de 15 tane şu az önce görmüş olduğunuz uçaktan, tanker uçaktan nasıl alınır ben size bir anlatıvereyim müsaadenizle. 15 tane uçak alacağım bu akşam. Saraydakiler beni dinliyorsa dediğimi yapsınlar. Önümüzdeki bu 15 tane uçağı alalım. Şimdi nasıl alınacağını söyleyeyim. Bakın, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Diyanet Vakfı'nın Washington'da, onlar çok seviyor ya Amerika'yı, 100 milyon dolarlık bir müştemilatı var. İçinde hanlar var, hamamlar var, oteller var, 11 tane villa var, yüzme havuzu var, Türk hamamı var, restoranlar var, her şey. Tam 100 milyon dolar oraya para harcadılar. O 100 milyon dolarla şu ekranda görmüş olduğunuz tanker uçaktan 10 tane alınırdı Sinem Hanım. Bir daha söylüyorum, 10 tane alınırdı. O yaptıkları 100 milyon dolar yatırımdan da geçtiğimiz sene 2,5 milyon dolar zarar ettiler. Bunun hesabını sorduğumuz zaman da diyorlar ki biz Sayıştay denetimine koymayacağız bunu, siz bize hesap soramazsınız. 100 milyon dolar oradan, 10 tane uçak oradan. Bir tane de nereden geliyor biliyor musunuz? AKP'nin saraylarından geliyor. Nerede bu saraylar? Washington'da. Geçtiğimiz günlerde parlamentoda sordum, cevap veremediler. Çünkü cevap verecek yüzleri yok. Erdoğan'ın partisi Beyaz Saray'ın dibinde iki tane bina aldı. Birini 6 milyon dolara, birini de 4,5 milyon dolara aldı. Binalardan bir tanesi Birinci Dünya Savaşı'nda Fransız Büyükelçiliği olarak kullanılıyordu. Şimdi restore ettiler, yüz binlerce dolar restore ettiler ve inanılmaz bir müştemilata çevirdiler. AKP'nin 600 oy aldığı Washington'da 10 küsür 11 milyon dolarlık bir yatırım yaptılar. Bu yatırım AKP'nin parası değil Sinem Hanım. Sizin paranız, Hasan Bey'in parası, Yavuz Bey'in parası, Doğan Bey'in, bizim paramız. Hepimizin parası. Çünkü siyasi partilerin bütçesi milletin parasıdır. Gittiler oraya. Sarayı çok seviyor bunlar. Her yerde gittikleri yere çil çil kubbeler döküyordu bizim şeyimiz, ceddimiz. Bunlar da gittiği her yere çil çil saraylar döküyorlar. Gittiler Washington'da sarayın dibine, oraya Beyaz Saray'ın dibine iki tane bina aldılar. O iki binayı satsalar bu şu anda görmüş olduğunuz uçaktan bir tane uçağı rahatlıkla alabilirler. Şimdi asıl 4 tane uçak nereden gelecekti onu da size söyleyeyim. Şu resmi bütün Türkiye görsün. Şu resmi bütün Türkiye'nin görmesini istirham ediyorum. Bakın bu resim ne biliyor musunuz?
Biraz kaldırır mısınız?
Bu resim, buyurun.
Tam ekran verin Turhan Bey, tam.
Buyurun.
Tamamdır.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi bu resim ne biliyor musunuz? Bundan 4-5 sene önce zamanın Tarım Bakanı dedi ki günde dedi 8 liralık elektrik harcayarak bir gün çalışan elektrikli traktör projesi yapıyoruz dedi. Güzel. Elektrikli traktör yapılacak. Erdoğan'ı da çağırdılar. Tarlaların içerisine soktular. Ayağına da galoşları giydirdiler sanki hastaneye gidiyormuş gibi. Tarlalarda Erdoğan'a resim çektirdiler. Elektrikli traktör yapıyoruz. Peki finansı nereden geldi biliyor musunuz? Ziraat Bankası'ndan geldi. Şimdi bütün Türkiye dinlesin beni. Bu elektrikli traktör fasaryasına, yalanına kaç harcandı biliyor musunuz? Tam 40 milyon dolar para harcandı. Bir daha söylüyorum. 40 milyon dolar para harcandı. Ve bugüne kadar bir tek şey yapılmadı. Projeden de vazgeçildi. Projeyi biz üstleniyoruz diyerek 3-5 tane çizim göndererek devletten milyonlarca, milyarlarca lirayı cebine indiren yandaş şirketler var. 40 milyon dolar birilerinin cebine boca edildi. İşte bu 40 milyon dolarla bu ülke tam 4 tane bu yangın uçağından alabilirdi. Bakın size bir çırpıda 15 tane tanker uçağının filosu nasıl kurulur söyledim. Bu ülke doğru düzgün yönetilsin. Bu ülke ahlaklı, namuslu insanlar tarafından yönetilsin. Hepsinden önemlisi yüreğinde Allah korkusu, vatan sevdası, bayrak tutkusu olan, baktığı yerde rant ve tal gören değil, sadece ve sadece milletin menfaatini gören vatanseverler tarafından yönetilsin, bu ülke ayağa kalkar. 15 tane yangın uçağını nerelere peşkeş çekmişler bu akşam anlattım. Yüzlercesini daha örnek sayabilirim.